Merhaba, güzel bir bayram gününden herkese selamlar, saygılar. Üniversite öğrencileri için 2018 yılında resmi gazetede yayımlanıp 2019'da yürürlüğe giren ve uygulamaya başlanan, sigortalı bir şekilde yaz aylarında para kazanabilecekleri ve 81 ilde uygulanan sosyal çalışma programı ile ilgili merak edilen detayları anlatmak istiyorum bu videoda sizlere. Bu program her yıl olacak mı ve bir öğrenci ne kadar süreyle bu programdan faydalanabilir ve hangi aylarda yapılır? O halde hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, özetle sosyal çalışma programı, çok sayıda videom var, bakabilirsiniz. Tekrar etmek istemiyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız için şu kadarını söyleyeyim. Ön lisans ya da lisansta okuyorsanız üniversite öğrencileri yaz aylarında 81 ilde okullarının bulunduğu ya da ailelerinin bulunduğu şehri tercih edebilirler. Oralarda bölümleriyle ilgili, meslekleriyle ilgili, branşlarıyla ilgili bir alanda, bir sektörde toplumsal faydası olan işlerde çalışabilecekler. Kendilerini geliştirebilecekler. Bir yandan da sigorta başlangıcını yaptıracaklar ve para kazanabilecekler. Haftada 3 gün gidebilecekler. Okuldaki stajdır vesairedir engel olmayacak. İŞKUR işbirliği ile kamu kurumlarında uygulanacak ve üniversitelerde bölüm ayrımı olmayacak. Peki hangi aylarda düzenlenir? 2019 yılında birçok üniversitenin akademik takvimine bakıldı ve Haziran'ın son haftasını bulduğu için akademik takvim ve resmi tatil dolayısıyla programlar Temmuz, Ağustos, Eylül ayında düzenlenmişti. Şimdi önümüzdeki yıllarda Haziran ayında da düzenlenebilir ya da bu tarih değiştirilebilir. Peki her yıl olacak mı? En önemli soru bu. 2019'da oldu ama 2020 yılında Covid-19 nedeniyle program uygulanamamıştı. Ve bir öğrenci öğrencilik dönemi boyunca sosyal çalışma programından toplam 3 ay yani 90 gün yararlanma hakkına sahiptir. 2021 yılına geldik ve bu yıl tedbirler alınarak, Covid-19 tedbirleri alınarak programın yapılması beklenmektedir. Resmi açıklamayı ben özellikle takip ediyorum. Gerektiğinde İŞKUR yetkilileriyle de geçen yıl görüşmüştüm ve programın olmayacağı haberini en sonunda duyurmuştuk. Ama bu yıl artık yapılması gerekli diye düşünüyorum. Nasıl başvuru yapacağımızla ilgili şu kadarını söyleyeyim. İŞKUR üzerinden başvurumuzu yapıyoruz ama 4 günlük bir süre veriliyor. Bu süreyi kaçırmamamız gerekiyor. Ben size buradan başlamadan önce zaten tekrar duyurularını yapacağım. İŞKUR kaydımızı vesaire nasıl olacağını yine buradan birlikte yaparız. Paylaşımlarımızla değerlendirmesini yaparız. Benim çok önemsediğim ve öğrencilerin çok faydasına olacağını düşündüğüm, en azından 3 aylık harçlıklarını kazanabilecekleri güzel bir uygulama. Peki şimdilik fazla uzatmayayım. Detayları daha sonradan sizlerle tekrar görüşmeye devam ederim. Bildirimleriniz açık olsun bu arada. Görüşmek üzere. Tekrar herkese iyi bayramlar.